Uymuyor. Türkiye ekonomik buhran ile yangın yerine dönüşmüşken yangının kundakçıları vatandaşlarımıza bir de enerji buhranı yaşatıyor. Elektrikten doğalgaza, akaryakıttan köprü geçiş ücretlerine, harçlardan vergilere kadar her şeye durmaksızın zam yapılıyor. Hayat pahalılığıyla halk yoksullaştırılıyor. Vatandaşlarımızın pazar fileleri boş, tencereleri boş, cüzdanları boş. Kaybeden kim? seksen dört milyon. Peki ya kazanan? Saray ve yandaşları. Enerji buhranının kahramanı saray iktidarı. Elektrik zamları ile kademeli zam, kademeli zulüm politikasını uygulamaya koydu. Bu zamın başrolünü AK Parti ilçe başkanlığı gibi yapan Enerji Piyasası Denetleme Kurulu üstlendi. Elektrikte kademeli soygunun mağdurları yine işçi, memur, emekli, çiftçi, esnaf oldu. Saray iktidarı elektrikle kademeli tarifi adı altında Cumhuriyet tarihinin en büyük zamını bir Ocak günü yürürlüğe koydu. Kademeli zulüme dönüşen tarife hayata geçirirken ilk kademeye yüzde elli iki zam, bir üst kademeye yüzde yüz yirmi yedi zam yapmayı ihmal etmediler. Kademeli zam, kademeli zulüm politikasının ikinci kısmı bir Şubat tarihinde hayata geçirildi. Bu kez Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı zaten fahiş zam yaptığı ilk kademenin yüz elli kilowatt saat yerine iki yüz on kilowatt saate çıkardığını duyurdu. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir kez daha söylüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak vatandaşlarımızı yaşadıkları enerji buhranından çıkaracak acil uygulamaların derhal hayata geçirilmesini istiyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun daha önce defalarca vurguladığı gibi kara kış fonu derhal uygulanmalı ve dar gelirli vatandaşlarımıza fatura desteği sağlanmalıdır. Elektrik ve doğalgazda faiz zamlar derhal geri çekilmeli, iki bin yirmi bir yılının tariflerine geri dönülmeli. K D V Ö T V'nin hiç değilse kış aylarında sıfırlandırılması, Aralık iki bin yirmi bir, Ocak iki bin yirmi iki döneminde vatandaşlarımızdan tahsil edilen yüzde yirmi yediye varan fahiş zamlı elektrik tüketim bedelleri derhal iade edilmeli. Aynı şekilde yılbaşında sanayi elektriğe yapılan yüzde otuz, ticarethane tarifesine yapılan yüzde yüz yirmi beş, tarımsal sulamada yapılan yüzde doksan beş orandaki zamlar derhal geri çekilmeli.
Halkımıza buradan bir kez daha söz veriyoruz. İktidarımızda, ekonomik buhranda, enerji buhranında.